Ebû Eyyûbi Ensârî radıyallahü anh. Hâlid bin Zeyd'dir. Eshab-ı kirâmın büyüklerindendir. Resulullah aleyhisselam Medine'ye hicret edince bunun evinde yedi ay misafir oldu. Bütün gazalarda bulundu. yüz elli hadis-i şerif bildirmiştir. elli miladi altı yüz yetmişte Süfyan bin Avf emrinde İstanbul'a gelen ve içlerinde Yezid'in de bulunduğu asker arasında otuz üç sahabi vardı. Bunlardan Hazreti Halid dizanteriden vefat etti. Fatih Sultan Muhammed'in hocalarından Akşemseddin Efendi kabrini keşfetti. Üzerine güzel türbe ile bir cami yapıldı. Ramazanlarda camilere mahya kurulması emrolununca bin yüz otuz altı miladi bin yedi yüz yirmi üçte uzun iki minare yapıldı. Mir'atül Harameyn kitabı sekiz yüz ikinci sayfada diyor ki, çifte minareli camilere mahya kurulması Sultan üçüncü Ahmet Han devrinde on iki sene kadar sadr-ı azamlık yapmış olan damat İbrahim Paşa'nın bin yüz otuz iki miladi bin yedi yüz on dokuz senesinde ihdas eylediği bid'attir. Eyüp Sultan Camii üçüncü Selim Han tarafından bin iki yüz on beş miladi bin sekiz yüzde yeniden yapıldı. İlk cuma namazında sultan da bulundu. Caminin son tamirini bin üç yüz seksen miladi bin dokuz yüz altmışta Başvekil Şehit Adnan Menderes yaptırmıştır. Türbenin son tamirini ikinci Mahmud Han yaptırmıştır. Sanduka üzerindeki yazılar sultanın el yazısıdır. Türbede asılı levhadaki iki beyti üçüncü Selim Han söylemiş, Yesarizade yazmıştır. Nakşi Kademi Peygamberi birinci Mahmud Han'ın emriyle bin kırk dört miladi bin altı yüz otuz dörtte saraydan türbeye getirildi. Türbe civarındaki kabirler Hadikatül Cevami'de uzun yazılıdır.